Excel'e özellikle sayısal içerikli çeşitli veriler girdiğimizde Excel'in o veriler hakkında çeşitli yorumlar gerçekleştirdiğini ve bu yorumlar sonucunda kendi tahminine göre hücrelerdeki veri türlerini değiştirerek verinin hücredeki görüntülenme şeklini de ayarlayabileceğinden bahsetmiştik. İşte bunların detaylarına değinelim. Yine örnek olarak 6 hücrelere veri girişi ve veri türleri isimli tablomuzun standart veri tipleri isimli çalışma sayfasını kullanalım. Tablomuzda basit örnek bir satış faturası listemiz ve sattığımız ürünlere dair çeşitli bilgiler yer alsın. Dikkat ederseniz tablomuzun sıra numarası, ürün adı ve fatura tarihi bölümlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Ancak ürün kodlarımız bizim girdiğimizden daha farklı şekillerde görüntülenmekte. Ki bunu yine hücrelerden herhangi birini tıkladıktan sonra formül çubuğuna bakarak ya da hücreye çift tıklayarak görebiliriz. Bizim normalde hücreye girdiğimiz veriler 12 haneli ürün kodları iken Excel verinin uzun olmasından hareketle bu verilerin bilimsel olarak olabileceği gibi bir yorumda bulunmuş. Hayır, bu hücrelerde girdiğim haliyle sayısal veriler var demek için istediğiniz hücreleri seçtikten sonra giriş sekmesinin sayı bölümünde yer alan veri türünü değiştirmemiz gerekmektedir. Varsayılan yani Excel'in karar vereceği veri türü genel veri türüdür. Biz bu hücrelerdeki veri türünü genel değil sayısal veriler var demek için sayı olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz hücrelerin tamamındaki veri türleri sayısal içeriğe bizim klavyeden girdiğimiz hale döndü. Bir farkla. Hücrelerin yanlarında virgül 00 şeklinde ondalık bölümleri de şu an görüntülenir hale geldi. Sayı veri türünün bir standardı olarak virgülden sonra iki basamak göstermeye ayarlıdır. İsterseniz yine ilgili hücreleri seçtikten sonra veri türü bölümünün hemen sağ alt tarafında yer alan ondalık artır ve ondalık azalt komutlarıyla virgülden sonra görüntülenecek olan basamak sayısını artırabilir ya da azaltabiliriz. Ürün kodlarımın tamamı tam sayı olduğu için ondalık azalt komutuna tıklayarak virgülden sonraki basamak sayılarını azalttım. Ve geçiyorum birim fiyatlara. Yine bu hücrelerde de para birimi simgesini, TL simgesini ya da yeni Türk lirası sembolünü görmek istediğimizi düşünelim. İster TL sembolü, ister yeni TL simgesi olsun. Dikkat ederseniz hücrelerin hiçbirinde ben bu simge ya da sembolü belirten herhangi bir işaret kullanmadım. Sadece sayısal verileri yazdım. Ve ardından bu hücreleri seçip yine veri türü bölümünü açarak para birimi veri türünü seçtiğim anda göreceğiniz gibi para birimi sembolleri kendiliğinden eklenmekte.
Yine burada eklenen para birimi sembolü yeni TL sembolü mü ya da T ve L harflerinden oluşan TL sembolü mü ya da belki bunların dışında euro, dolar gibi farklı bir sembol mü olacak? Bunların ayarlamalarını ilerleyen bölümdeki detaylı veri tipleri ve özel veri tipleri eğitimlerimizde görebilirsiniz. Şu an için gelecek olan para birimi sembolümüz kullandığımız işletim sisteminin varsayılan para birimi sembolüdür ki bilgisayarımızın yerel ayarlarına göre değişiklik göstermektedir. Aynı şekilde para birimi hücrelerini de dilerseniz seçip virgülden sonra görüntülenecek olan basamak sayısını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin bu hücrelerde de basamak sayısını sıfırlayacak olursam 5. ürünüm olan HDMI kablonun birim fiyatı 29 lira olarak görüntülenmekte. Ancak basamak sayısını artırırsam gerçekte bu hücrede 28,6 sayısının bulunduğunu görebiliriz. Peki ama basamak sayısını azalttığımda, yani Excel 28,6 sayısını aşağıya da yukarıya doğru yuvarladığında gerçekte matematiksel işlemlerde ne olacak? Öyle ki bu üründen onlarca hatta binlerce alınacağını düşünürsek, ürünün birim fiyatını 29 olarak kabul edip matematiksel işlem yapmak bambaşka, 28,60 olarak kabul edip matematiksel işlem yapmak bambaşka sonuç verir. Excel'de hücrelerde veriler ne şekilde görüntülenirse görüntülensin, yine formül çubuğuna baktığımızda ya da hücreye çift tıkladığımızda göreceğimiz gerçekteki değere göre daima matematiksel işlemler yapılır. Yani hücrede şu an 29 bile gözüküyor olsa, biz bunu bir matematiksel işlemde kullandığımızda sayı 29 ile değil 28,6 şeklinde işleme tabi tutulacaktır. Örneğin 10 ile çarptığımızda 290 sonucunu değil 286 sonucunu hücrede görürüz. Dolayısıyla olması gereken şekilde veriler işlenir. Ki bir kez daha söyleyelim, Excel'de hücrelere baktığınızda gözüken veriler %100 doğru gerçek veriler olmayabilir. Veri türleriyle daha ileri seviyelerde oynanarak oldukça farklı şekillerde verinin gözükmesi sağlanabilir. Dolayısıyla hücredeki gerçek veriyi görmek için hücreye değil, formül çubuğuna bakmanız gerektiğini unutmayın. Ben bu hücrelerdeki basamak sayısını yeniden 2'ye çıkartıyorum ve geçiyorum KDV oranlarına. Sayı ve para birimi dışında ihtiyacımız olan veri türlerinin bir diğeri yüzde stilleridir. Ben ürünlerin KDV oranlarını girerken yüzde sembolüyle değil, ondalıklı sayı şeklinde %18'leri belirtmişim. Ancak bunları tabloda da yüzde sembolüyle beraber görüntülenmesini sağlamak için yine bu hücreleri seçtikten sonra Veri türü bölümünü açıp yüzdeyi seçebilir ya da aynı işlemin daha kısa yolu olarak giriş sekmesi sayı bölümünde yer alan yüzde stilini kullanabilirim. Dikkat ederseniz yüzde stili simgesine tıkladığımda da KDV oranları artık yüzde sembolüyle beraber görüntüleneceklerdir. Ancak yüzde sembolleri bizim günlük hayatta kullandığımızın aksine önce yüzde sembolü sonra sayı değil, tam tersine işlenirler. Ki yine formüller bölümünde örnekleyeceğimiz gibi yüzdeli bir matematiksel formül kullanmak istersek yüzde sembolünü bizim bildiğimiz şekliyle değil, mutlaka Excel'in istediği gibi önce sayı sonra yüzde sembolünü kullanarak girmemiz gerekmektedir. Bu bölümden yine formüller bölümünde ayrıca bahsedeceğiz. Görmüş olduğumuz sayı, tarih, para birimi ya da yüzde oranı stillerinin dışında yine standart olarak kullanılabilen uzun tarih, saat, kesir gibi farklı stiller de bulunmaktadır. Örneğin herhangi bir tarihin gün, ay, yıl formatında kısa tarih olarak değil, dilerseniz veri türü bölümünden seçebileceğiniz gibi uzun tarih şeklinde görüntülenmesini de sağlayabiliyoruz. Buradaki işlem tamamen bizim isteğimize göre veri türünü seçmekten ibarettir. Ki seçili hücrede o veri türünü işaretlediğinizde hücrede ne şekilde verinin görüntüleneceğini de görebiliyoruz. İstediğiniz gibi siz de tablolarınızda standart veri türü seçimlerini gerçekleştirebilirsiniz. Ya da ilerleyen videolarımızda göreceğiniz üzere daha detaylı veri tipleriyle çalışabilir, hatta kendi istediğiniz tarzda özel veri tipleri oluşturabilirsiniz.